Orlando'yla yürü ve yalnız olmadığını gör. Her şeyi geride bırakan kişiler aylak olarak tanımlanır. O aylak insanlardan biri Orlando. Üstelik Buckingham Sarayı'ndan çıkmış biri. Tahtı geride bırakmış biri. Binbir Gecenin Alaaddin'ine benziyor. Üstelik Orlando'da cinsiyet aylaklığı da var. Cinsiyetini de geride bırakıyor. Peki Orlando neyi koruyor? Ona eşlik eden ne? Bunun üzerinde duracağım. Orlando beni düşündürüyor ve düşünceliyken kendimi yatağa atamıyorum.